Merhaba arkadaşlar, bugün bir tane değişik bir şey var. Bu gerçek mi? Bunu bilmeni istiyorum.
üç bin altı yüz ama bu da annem.
Bu demoymuş. Bir bak.
Anne sert çıktı. Ama anne henüz
Bir demo çok izleyemeyeceğiz şu an tam üçte attım.
Tamam. Texas'a bayılıyoruz. Bu silah
Bu başka değilseniz, siz başka değilsinizse
Barbeküyle karnımızı doyurduk.
para dolu terk ediyoruz ama her zaman biraz daha fazlasını arıyoruz.
hayır sizi. Bunu gitmek, bunu da bir
Ve bitmemiş bir işimiz var.
Görünüşe göre sizde ihtiyacım olan bir şey var.
Sen de bizim ihtiyacımız olan bir şey olduğuna eminim.
Neymiş o?
Güzel bir şey. Umarım silahlar dolu değildir.
Buna benzer bir şey mi?
Tamam. Videolarda bak size. Siz bunlara bakmayın. Buna bakın.
Seninle iş yapmak harikaydı.
Evet.
Buna bakın.
Binin saati yüzlerden binlere fırladı.
Ve bu silahlarla birlikte Büyük Texas toplamamıza iki bin yüz dolar daha ekledik. Pompalıları, çiftlik tüfeğini ve tabancaları toplam on dört bin iki yüz elli dolara satmayı başardık. Ve kristallerin tamamı dört bin üç yüz yirmi dolara gitti. Ve slot karlardan iki bin dolar kazandık.
Toplam on bir konteynere iki bin dokuz yüz yetmiş beş dolar harcadık ve içindekileri inanılmaz yirmi bin beş yüz yetmiş dolara sattık. Büyük Teksas'ın karı on yedi bin beş yüz doksan beş dolar oldu.
Teksas'ta her şeyin daha büyük olduğunu söylerler. Ve biz de tüm zamanların en büyük karını yaptık.
Ben bir kez daha Teksas'ta uğraşmak için sabırsızlanıyorum. Öyle değil mi Orta?
Hmm.
Evet.
Sizin aldığınız konteynerden ne çıktı?
İsterseniz benim videoma gelebilirsiniz.
Gördüğümüz kutuları hatırladın mı? Seni bu tüfekleri tutarken görünce kalbim duruyordu çünkü sen silahları biz de kutuları aldık sanıyordum.
Tam böyle videom. Yusuf Yazıcı.
Kutlarım.
Değişik ama. Böyle bir, bir tane videom çıktı, tam ona benziyor. Bu oyun çık bu bir kez bir ve üç varmış ve remake bile varmış. Bir baktım ben de no yok. Bu da şaka mı bakacağım bu.
D-Max'te yemeğe davetlisiniz. on üçte Roger Cooking efsane yemeklerin on dört elli beşte restoran sahiplerinin yardımına menüde gel koşu.
Sandım ben. <laughs>
Teşekkür ederim.
Lauren enteresan fikrinden vazgeçti ve bu dört bin dört yüz dolarlık sade şık özel tasarım gelinliğe evet dedi.
Gerçek çıkarsa çok güzel.
Коробка прилипла. Э, ко мне коробка прилипла. Спасибо.
Bazen aldatsa da çokça güldürdü. Yeşilçam'ın Büyük Çınarı iki bin on sekiz yılında aramızdan ayrıldı.
Так. Так.
Adına unutulmaz onlarca film bırakarak.
Что дальше?
Münir Özkul İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun oldu.
Короче.
Bakırköy Halk Evi'nde tiyatroya başladı. Türk sinemasının usta ismiydi.
Пес, что так ночь долго?
Evleri yık, aileleri sokağa at.
Ve herkese bay bay diyorum.
Э,
bin dokuz yüz ellili yıllarda beyaz perdeye geçti.
я тебе пес.
Ertem Eğilmez filmlerinin vazgeçilmez aile babasıydı. dört yüze yakın filmde rol aldı.
Sonun nasıl olduğunu görmek, görmek isterseniz ben hemen geçiyorum sizin için.
Очень сложно.
seksen şeyini görmeniz için ben geçiyorum hemen.
Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca en çok özdeşleştiği
Вообще.
Onu hiç dinlemeye bir
rolüydü. Hoş geldiniz beyler.
beş A M, six A M, six A M, six A M, six A M. İşte böyle.
Usta oyuncu, Aile Şehri, Gülen Gözler ve Ses Kardeşim'deki rolleriyle de çok sevildi.
Вообще сложно. О, здрасте. You have chosen this, this job, job, but you will be able to find out
Çocuklarım için Bu kaçıncı isteyişin?
in тысяча девятьсот шестьдесят первый год.
Verir mi? Vermem. Haberiniz olsun.
Это
Aşık. Deme abi. Derim, derim ama sizin haberiniz olmasın. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında devlet sanatçısı oldu, sayısız ödül aldı.
Yes. Так, ну сейчас финал.
Fakat K O A H ve demans mücadelesini kaybetti.
Так, что там новенькое будет?
Hayata veda etti. Büyük Çınar gideli üç yıl geçti ama Mahmut Hoca hiç bitmedi.
Bir tane de diğer yerde aynıysa bakalım.
А, нет.
Bu aynı değil.
Новенькое.
Survive. Bu F N F'e benziyor zaten.
О, приветусики.
Herkese bay bay.